Hiç düşündünüz mü? Neden Türk bayrağında ay ve yıldız var? Yani neden başka bir sembol değil de tam olarak bu iki şekil? Kırmızı, beyaz, ay, yıldız. Sadece bir bayrak değil, koca bir tarihin sembolü. Hazırsanız gelin beraber bu hikayenin derinlerine inelim. Aslında ay ve yıldız sembolleri sadece Türklere özgü değil. Ta antik çağlara kadar gidiyor bu hikaye. Mezopotamya'da, Sümerler'de, hatta Bizans'ta bile bu semboller kullanılmış. Ay genelde kadınsı güç ya da geceyi aydınlatan rehber anlamına geliyordu. Yıldız ise umut, ışık, rehberlik demekti. Mesela Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'in de sembolü bir ay ve yıldızdı. Yani düşün, İstanbul fethedilmeden yüzyıllar önce bile bu semboller bu topraklardaydı. Ama sonra tarih değişti ve o semboller bambaşka bir anlam kazandı. Şimdi gelelim Osmanlı dönemine. Osmanlı'nın ilk dönemlerinde bayraklar bugünkü gibi sabit değildi. Her padişahın, her ordunun kendi bayrağı olurdu. Ama genelde kırmızı zemin kullanılırdı. Çünkü kırmızı gücü, cesareti, savaşı simgeliyordu. Ay yıldızın birleşimi ise 18. yüzyılın sonlarında resmi hale gelmeye başladı. Özellikle 2. Mahmut döneminde modernleşme sürecinde bugünkü bayrağa benzer bir tasarım ortaya çıktı. Ay hilal şeklinde, yıldız ise altı köşeliydi o zamanlar. Evet, yanlış duymadınız. Yıldız beş köşeli değildi. Daha sonra 1844 yılında Tanzimat döneminde yapılan düzenlemelerle yıldız beş köşeli hale getirildi. Yani bugünkü haline. O günden sonra bu bayrak imparatorluğun resmi bayrağı olarak kullanıldı. 1923'te Cumhuriyet kurulduktan sonra da yeni devletimizin sembolü olarak bu bayrak korundu. Sadece bazı oranlar ve ölçüler 1936'da kanunla netleştirildi. Yani bayrağın şekli neredeyse Osmanlı'dan birebir geçti diyebiliriz. Ama artık anlamı farklıydı. Artık bu bayrak sadece bir imparatorluğu değil, bağımsız bir ulusu temsil ediyordu. Kırmızı, milletimizin döktüğü kanı, bağımsızlık için verilen mücadeleyi simgeliyor. Ay ve yıldız, Türk milletinin ışığını, rehberliğini, özgürlüğünü. Ama durun, işin bir de duygusal ve efsanevi kısmı var. Hani bazı hikayeler vardır ya, tam tarihi olmasa da insanın tüylerini diken diken eder. İşte onlardan biri şöyle anlatılır. Bir gece savaşın ortasında şehitlerin kanıyla dolu bir gölün üzerinde ay doğar. Gölde parlayan ayın yanında bir yıldızın yansıması belirir. Ve bu manzara o kadar etkileyici olur ki, işte o görüntü Türk bayrağına ilham olur.
Bu halk arasında çok bilinen ama duygusal bir efsanedir. Tarihi belgeyle kanıtlı değil belki ama her Türk'ün yüreğinde bir yer edinmiştir. Bir diğer efsane de Osman Gazi'ye dayanır. Rüyasında ayın göğsünden doğup bütün dünyayı aydınlattığını görür. Bu rüya Osmanlı'nın yükselişini, imparatorluk olacağını simgeler derler. Yani hilal bir anlamda doğuşu ve yeniden yükselişi temsil eder. Bugün Türk bayrağı sadece bir sembol değil, aynı zamanda bir duygu. Her dalgalandığında içimizi kabartan, bizi birleştiren bir simge. Kırmızı, cesaretin ve fedakarlığın rengi. Ay, bağımsızlığın sembolü. Yıldız ise cumhuriyetin ışığı. Belki semboller eski çağlardan geldi ama anlamı her zaman yenilendi. Ve bugün o anlam artık tek bir cümlede özetleniyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet arkadaşlar, Türk bayrağındaki ay ve yıldızın hikayesi böyle. Siz bu hikayenin hangi kısmını daha çok sevdiniz? Efsane olan mı yoksa tarihi kısmı mı? Yorumlara yazın. Bakalım kim hangi hikayeyi daha çok hissediyor? Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.